Şu anda fırsatçılara yürüyün de korkmayın, korkmayın dediler. Yani şu anda narhı yapmamakla fırsatçılara yürüyün. Bir o kadar daha kar ediyor. Büyüklere ne diyorlar şu anda? Büyük olan işletmelere daha da büyüyün derler. Küçük işletmelere de siz kapatacaksınız büyükler. Bu küçük adada sadece beş altı tane isim olacak. beş altı aile olacak. Bu beş altı aile bütün sektörleri bunlar açacak, bunlar yapacak. Alüminyumcu da bunlar olacak. Gıda tedarikçisi de bunlar olacak. Kasap da bunlar olacak. Restorançılar Birliği şeyi de, ağı da bunlar kuracak. Üniversiteci, üniversite de bunların elinde olacak. Her şey bunların elinde olacak. Siz küçük esnaf olarak sadece tüketeceksiniz. Siz kapatın. Bu aileler bize yeter.
Batacaksınız yani. Evet, evet.
Bunu diyorlar. Ben bu yapılmayan denetimleri kendi tabirimce bu şekilde değerlendiriyorum. Altı tane parmak sayılır kadar altı aileye önünü açıyorlar ve o altı ailenin de şeylerine, e, birlikte olduğu ailelerine, kollarına, onlar da birlikte o ailelere bağlı bir şekilde iş kuracaklarsa kursunlar. Yani onların payı olacak. Ya da sen de tercih edersen seni de kuracaksın. Sen de aç işletmeni, ben sana yardımcı olacağım. Sen işleyeceksin, bana da yüzde yüzdelik vereceksin. Yüzde elli, yüzde altmışı benim olacak. kırk otuzu kadar da sen alacaksın hisse. Bu şekilde çalışacaksın. Onlar çalışmadan bile senin he yaptığın her işten pay alacaklar. Böyle bir böyle bir düzene doğru giderik.
Vay vay vay.
Yani senin, benim veyahut da gençlerin gelip bu memlekette artık iş kurması veyahut da e, bir gelecek yapması hayal oluyor.
Ne hal ya?